Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Stick War Legacy'nin ikinci bölümündeyiz. Bugün garip bir V S gibi bir şey yapacağız. Bugün Stick War Legacy'deki üç pusuyu da zombi, sadece zombi basarak bitirmeye çalışacağız. Ve Morocco'yu kulesi alacağız. Morocco'yu kulesi alınca ikili zombi çıkıyor her bir tane bastığında. Arkadaşlar bu videoyu ikinci çekişim. O yüzden birkaç tane ya çektim. Üçüncü pusuda recorder kayboldu yani. Neden kayboldu bilmiyorum. Yani bir yedi tane sekiz tane zombi sıçrayan, dört tane de bu zombinden gitti. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Az para zaten bakın. Alalım hatta biraz. iki üç tane aldık tamam. altı bin üç yüz elmas var. Bu bize bol gibi yeter. Evet. İlk bak pusu dediğim arkadaşlar bu ünlem işaretleri. Biz giderken ki pusuya düşmüşler biz. Tam böyle her gidiyoruz pusuya düşmüşler. Ve bununla başlıyoruz. Ama normalde oynayacağız çünkü normal olsun güzel olsun. Evet geliyorlar değil mi? İki tane bundan. Hatta üçüncüyü bassak. Bir de bundan olsun hadi. Hızlı yürüyün hızlı. Ya kesin bir tanesi çok yavaş, bir tanesi hızlı. Şöyle oluyor. Saldırın. İki tane kılıççı da artık destek kuvvet. Helal. Helal size zombicikler. Zombilerin canı çok az olursa bilmiyorum, duruma göre şu can özelliğinden basabiliriz. Tekrar saldırın. Kılıççılar size. Hayır. İki tane kılıçtan bir şey olmaz değil mi? <laughs> Bir tane zombi yere düştü. Hayır, iki tane düşmüş. Neyse biz o zombiler biterse basacağız. Zaten sonunda beş tane geliyor değil mi arkadaşlar? Ee, sonunda beş tane geldiğine göre basacağız orada. İki tane kılıççının birisi öldüğünde de basarız. Basarız yani. Şu iki kılıççı artık bize yardımcı olacak. Saldırın. Lan üçüncüsü de düştü zombilerin. Düşüyor hepsi. Bir tane kaldı. Hayır ya. Şu an mincik. Aa, yine de hızlı gidiyor lan bunlar. Normal toksik değil. Bu videoya beş like gelirse zombileri final başta kapıştıracağım bir de. Bunu önceki videoda söylemiştim. Ama o video artık yok. Siz göremiyorsunuz yani. Rekordur kayboldu. Hayır ya, diğeri de düştü. Hepsi düştü. dört tane düşmüş zombimiz var. Ölecekler bir sonraki dalgada. Ama basarız arkadaşlar, merak etmeyin. Bu kadarcık zombiyle bitirmeyiz zaten. Bitiremeyiz zaten. Basalım lan iki tane. Saldırın. Bunlar yetişir. Hayır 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 hayır. Helal lan, yapıyoruz galiba bu işi. Bu sporu yapıyoruz arkadaşlar. Hoppala. Helal lan. Kazandık. Şu arkadaki arkadakilere gerek bile kalmadı.
Birinci pusuyu bitirdik. Helal olsun bir zombiler. Bunun aslında hard ve çılgın versiyonlarını da yapabilirim. Sword Draft karşı saldırısı. Of. İki kılıççı basalım. <laughs> Bu bizim şeyimiz işte. Anladınız. Bunlar bir tane söz dinleyen zombiler bunlar. Pusularda söz dinliyorlar nedense. Adamların kulesi yok diye herhalde. Evet bakın. Ne güzel sıraya falan geliyorlar. Bir tane daha basalım. Kılıççılar da geldi mi ya? Şu da yetişsin. Ya var ya. Saldıralım mı? Saldıralım. Ben basarım zaten zombi. Arkada çamurcuklar arkada kaldı ama. Kılıçlar da arkada kaldı. iki, üç. Saldırın. Yenemediniz mi? Helal lan. Kaç tane zombi bastık? Galiba altı tane bastık. on iki tane mi ne geldi? Ha galiba. Bir de çamurcuktan iki tane bastık. Bir tane bastık. Ama onlara gerek yok zaten. Hepsi max nedense. Az önce onları göstereceğim diye rekorda gitti zaten. Helal zombilere. Üçüncü seviye geldiler ama en zor seviye bu. Neden? Çünkü burada devler var. İki kılıçımızı basalım. Hatta bu şeyde devler olduğu için dört kılıççı olsun. Hmm. Şimdi zombilerimiz azalmaya başlamış. Kılıççılar deyince de şimdi videonun fikri bozuluyor, neyse. Kılıççılar ve şeyler oyalayacak. Bunlar da şey yapacak. Arkadan vuracaklar. Bir de zehirliyorlar. İyi. Çık, çık. Üçüncü seviyeye hazırlanıyorlar. Saldırın. Dev geliyordu ya, değil mi? Şu öndeki tek başına gideni de indirin. Hop. Hayır, o adam tek kalmasın. Koşun. Şunun arkasına geçeyim ya. <laughs> Helal lan, alıyorlar devi. Hadi. Yaparsınız. Video da kısa oldu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kısa olunca zaten daha sarmıyor mu siz bence? Bundan basalım hadi. Bir dev daha gelecekti çünkü. Bir de bir, bayağı bir kılıççı gelecek. Şimdi iki tane sopalı ve bir tane dev gelecekti herhalde. Herhalde devler ve kılıç şeyin sopası aynı diye böyle bir bölüm yapmışlar. Hadi hızlı gelin be. Aa geliyor. Hoppala kan. <gasps> Tek niye hep gidiyor bunlar ya biz demeden. Hmm. Oo arkasına geçti devin, süper zeka. Ama orada kılıççı vuruyor. Helal lan zombiklere. Çok iyi vuruyorlar ha. Bir tane kılıçımız öldü.
Tüm kılıçlar ölüyor. Aha. Evet, devi öldürdük, yes. Kaçın kaçın. <gasps> Geride kaldılar. Hayır, koşun. Hızlı koşun, hızlı. Aga be. Kaçın arkadaşlar. Hayır. Ölecekler maalesef ama biraz hasar verecekler. Nasıl bizim panzerlar? Ha, ne panzerı? Bunlar toksik değil mi? Toksikler öldürür herhalde. Atın. Bir de bunları tekrar vuracak. Helal helal helal. Yes be, aldık. Helal lan zombiklere. Adamsınız zombikler. Sizi çok seviyoruz. Neyse, uzatmayalım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.